Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu.
Nasılsın Eyvan?
Hamdolsun abi, sen nasılsın?
Hafıza kartına mı çekiyor? Video ayarlarımız normal mi? Arkadaşlar geçen hafta kameramız arızalandı.
Fark etmez, alırım ben.
He, bir hafta video es geçtik. Bu hafta size bir video çekelim dedik. Özledik de sizi bir hafta olunca. Daha öncelerden belirtmiş olduğum, videolarımda söylemiş olduğum İBOX gelirse, ona düşer bir iş düşerse size video çekeceğim demiştim. İBOX geleli biraz oldu ama dün akşam da bir versiyonu yayınlandı. Hatta yok, daha önceden yayınlandı. Ben dün akşam fark ettim. Ee, çekemiyorduk. Dedim ki ya illa bir cihaz düşmesine gerek yok. İBOX'ı anlatalım. Merak edenler olur. İnternette ben aldığımda biraz araştırdım. Doğru düzgün bir açıklama bulamadım. Biri işte o şöyle moda alıyorsun, hop Wi-Fi açıyorsun, bitti. Ha, bu. Bütün açıklaması buydu. Ee, Ha?
Öyle mi gerçekten? Gerçekten öyle mi ya bu?
Yok öyle bir şey. <laughs> Ya onlar cadı gibi yapamadım. Neyse arkadaşlar. Şimdi İBOX'ımızın kutu açılımı. Bunun mesela kutu açılımı videosu. yüz milyon izler bu kutu açılımı. Bir adet iPhone kablo. Bir adet kısa iPhone kablo. Bir adet kutu. İBOX kutu.
Bu kadar.
Kutu açılımı bu kadar. İBOX ne işe yarar arkadaşlar? İBOX'ımızın ne işe yaradığını size anladığım kadarıyla birkaç kullanımım oldu. iki yüz sefer kullanabildim. Anladığım kadarıyla anlatacağım. İBOX'ımızı ilk önce çıkan kabloyla beraber bilgisayara bağlıyoruz. Bu arada şöyle kapatalım. Şimdi yazılım menüsüne giriyoruz. Burada İBOX Mini'nin eski versiyonu var. Ama bunu tanıtmayacağım. İlk bunu tanıtmışlardır. Yani diyecek ki abi bizde başka çıktı başka çıktı diyecek insanlar. Onun için son çıkan nerede o? Yeni klasörü mü? İşte İBOX ha. İBOX ikinin yeni versiyonu burada. İlk önce açamıyoruz. Niye açamadım? Ben de bilmiyorum. Bunu da açamadık. Niye açamadık? Box takmadığımız için olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir. İBOX Mini'mizi şu tip tarafından bağlıyoruz. İBOX Mini'mizde bir tane de buradan kablo takma yeri var. Şuradakinin ne işe yaradığını, güçle alakalı bir şey ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Onunla alakalı bir aparatta işe çıkmıyor. Zaten şu anlık ona ihtiyacımız yok herhalde. İlerleyen zamanda yazılım güncellemesiyle oraya bir şey ekleyebilirler. Şimdi yeni versiyona tıklayalım. Yine açmadı lan. Dövüşeceğim ha.
Ne diyor okuyayım oraya bakalım.
Ya okuma ya. Bu niye açmıyor ki? Akşam ben bunu çalıştırdım, kapattım.
Ne güzel. Open Files, U S R Desktop bilmem ne sistem belirtilen yol bulunamıyor.
Sistem belirtilen
Yani desktop'ta böyle bir yol bulamıyorum diyor. Yoluna bir şey oldu. Bakalım. Neredeydi? Ne güzel. Millete şey anlatacağız dedik. Ha, buradan dün akşam indirdiğim için keselim. Ee, şunun içine girelim tekrar. Onun içine bir daha girelim. Buraya yapıştıralım. Bunu buradan buraya çıkartalım. Kurulumunu da anlatmış olduk böylece. <laughs> Bunu buradan kur diyelim derken bu İngilizce gibi.
hmm.
Çince versiyonu mu bu?
Çince.
Kuralım. Ee, nereye kurdu onu? Masanın üstüne mi?
Bak kısa yol çıktı oraya yukarı. Yani bas oraya biraz da.
Ha?
Oraya atsana az önceki.
Az önceki yer. Evet.
İşte bak İBOX kısa yol.
Tamam, onlar oradaydı zaten.
İşte var mıydı orada?
İkisi de oradaydı. Masanın üstüne kısa yol attı sanki. Evet. Bak.
Ne Ne bileyim.
Buraya attı onu. Neyse arkadaşlar, kurulumunu yaptık. Arge diyelim. Şimdi baştan iBox'ı aldınız. Şunu şöyle bir büyütelim. Şimdi bu alttan internete bağlı olarak yazı geçmesi lazım. Ah, geçti. Şimdi İBOX Mini'yi aldıktan sonra ilk yapmanız gereken sitesi bu.
Hı.
Yani e, ibox team nokta c c denilen bir sitesi var. Burada İngilizce'ye tıkladığınız ve Çince diye iki dil menüsü var. Bu Çince'ye tıklarsa da şunu indirirseniz başıma geldi. Hem download yaparsanız Çince oluyor kurduğunuz program. Hiçbir şekilde de dilini değiştiremiyorsunuz. Dil değiştirme şekliniz yok. İşte burayı İngilizce yapıp, yani şu an burası İngilizce mi oldu? Hayır.
Çince.
Şu an Çince. Heh. Şu an Çince. Tamam. İşte Download'a bakalım. Bak, download gördüğünüz gibi Çince ise program Çince açıyor. Şuradaki yer çevirip he ilk başta onu diyeyim ben size.
Yarış.
Çünkü ben bunu anlayana kadar bir hal oldum. Download yazarsa İngilizce, kurduğunuz programda İngilizce açacak. Kurulum sayfanızda bu. Tamam. Programı nereden indireceğiniz, nasıl kuracağınız, hangi versiyonda neler olduğunu anlatmaya gerek yok. En son versiyona geliyoruz. En son versiyonumuz bu. Ve bu ne işe yarıyor bu program? Bu programı Wi-Fi altı S ve yukarısı için Wi-Fi entegreleri arızalı olduğunda Wi-Fi entegresini değiştirdikten sonra biz ne yapıyorduk? NAND programlayıcıyla programlamak için cihazın NAND bölümünü de söküyorduk cihazdan entegreyi. NAND'ı da söküp programlamada e, Wi-Fi'sini unlock yapıp tekrar Wi-Fi'yi takıyorduk. Böylece hem Wi-Fi entegresi anakartta hem de NAND entegresinin ikisini de yerinden sökmüş, Hem anakartı özelliğini bozmuş, orijinalliğini bozmuş. Hem bir sürü zaman kaybı ve bir sürü ek iş vardı. Şimdi öyle bir derdiniz yok. Wi-Fi'si arızalanan cihazlarınız şu an için X'e kadar, iPad'lar dahil. iPad'larda başka işte e, özellikler de var. E, gerek yok. X'e kadar e, ne yapıyorsunuz? Sadece Wi-Fi entegresini değişiyorsunuz. Cihazınızı geri topluyorsunuz. Cihazınızı bunda e, profesyonel servis modu var iPhone'larda. O moda almaya yarıyor bu alet. Tufu modunu alıyor. Oradan da e, profesyonel servis modunu alıyor. Oradan da ne yapıyorsunuz? Hiç NAND'ı sökmeden NAND'ın içine girip bilgilerini okuyup Wi-Fi'sini unlock yapabiliyorsunuz. Yani Wi-Fi'sini açık hale getiriyorsunuz. Böylece herhangi bir Wi-Fi entegresi taktığınızda direkt cihaz Wi-Fi özelliği çalışıyor. Şimdi bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunun normal, diyelim burada ne var elimizde? iPhone yedi Plus. Bundaki işlemler bitti gerçi ama ben göstermelik açayım. Cihazımızı açıyoruz. Hangi cihaz nasıl tufu modu alınır? Bunu anlatmama gerek yok. İnternete yazın bir yazı, zaten bir sürü yerden size cevap gelir. Ee, iPhone yedi nasıl alınır? Ben dün akşam biraz uğraştım, beceremedim. Sonra baktım internetten buldum. <laughs> Şimdi iPhone yedi cihazımızı aldık. Cihazımızı açık vaziyette buraya bağladık. Ondan sonra cema cihazımızı, bak gördün mü? Burada normal mod yazdı bağlayınca.
Hmm.
Şu an cihaz açık diyor. Ondan sonra cihazımızı kapattım. Kablo onu hala bağlı. E ben akşamdan sabah unuttuğun şeyler oluyor mu?
Oluyor.
Ha, ben de unuttum çünkü. Güzel.
Biri arayı duruyorsun ısrarla.
Şimdi cihazı bu şekil alırsanız bu recovery mod, yani yazılım modu, bu işe yaramıyor. Tufu modu bulmanız lazım.
Evet.
Tufu modda ekranda herhangi bir şey gözükmüyor. Nasıl alıyoruz tufu moda? On off tuşuna uzun süre basıp cihazı kapatalım.
beş yüz altılı benim ara aracı.
İptal et. On off tuşuna on saniye ses kısma tuşuyla beraber basıyoruz. Sonra on off tuşundan elimize alıyoruz. Beceremiyoruz. Beceremiyoruz. Ha bu arada şey geldi aklıma. Ee, bu cihazı kullanacağınız zaman e, iTunes bilgisayarınıza yüklü olacak. O da kesinlikle olması lazım. Ekran çıkıyor. Elma logosu gelecek.
Elma logosu gelir gelmez elma logosu gelir gelmez üç saniye kadar bekledikten sonra yan ses tuşuna basıp on off tuşuna da basmaya beraber on saniye kadar devam ediyoruz. Sonra on saniye sonra elimizi on off tuşundan çekip yan ses tuşuna basmaya devam ediyoruz ama yemiyor.
Demek ki öyle değil.
Yemiyor. <laughs> Yok. Beceremiyoruz. <laughs> Öyle öyle de. Beceremiyorum. Ya birine eksik ya birine şey basıyorum. Fazla.
Bayağı zor bir modmuş bu da.
Ya yok, basit giriyor da işte. Dün akşam iki sefer üst üste aldım.
Şimdi daha alırım dedim.
Bunun işini yapmak için, tamam mı? Şimdi alamıyorum. La ilahe <laughs> La ilahe illallah.
Videoda ya naz yapıyor.
Ha? Ha. Ya bir şeyi yanlış yazıyorum akşama göre. yedi. Tufu. Tufu model. Şey, cihazı şeyi alsak, tufuyu alabilsek anlatacağız programın ne işe yaradığını da cihazı tufuyu alamıyoruz.
Hiç cihazı defoyu anlat <laughs> almaya da anlatıyor.
<laughs> Evet bak ne diyor? Sağdaki güç tuşuna üç saniye basılı tutun. Güç tuşuna tutarken sol taraftan ses kısmaya on saniye kadar basılı tutun. İtinis gelince daha uzun basarsanız bak basmaya bırakabilirsiniz. Daha uzun süre basarsanız telefonunuz işletim sistemi tekrar çalışmaya başlar ve tufu modundan çıkmış olursunuz. Güç tuşuna üç saniye basılı tutun. Güç tuşuna basılı tutarken sol taraftaki ses kısmı tuşuna on saniye kadar basılı tutun. Tamam, doğru. Tufu modunda ekranda e, iTunes amblemi ya da şey gözükmeyecek arkadaşlar. bir, iki, üç saniye basılı tuttuk. Yemiyor. Ee, ekranda şöyle kablo işareti falan olmayacak. Ekran siyah ekran olacak. Allah'ım yarabbim. <clears throat> İnat ettim. Güç tuşuna basılı tutuyorum. Video uzadı lan. Cihazı tufuya becerip alamadık.
Oraları keserim istersen.
Ha?
Sorun değil.
La cihazı becerip tufuya alamadık ya. Bir pause yap da tufuyu almaya çözeyim de bir daha.
Tamam.
Aç. Açtın mı? <laughs> Açtın. Evet arkadaşlar, Connect the Phone Tufu yazıyor ekranda. Yani bu yazıyı gördüğünüzde Tufu moda bir şey ettim geçirdim ama <laughs> bir daha çıkmak istemiyorum. <laughs> Bu yazıyı gördüğünüzde oraya Connect'e tıklıyorsunuz. Ekranda herhangi bir kablo resmi ıvır zıvır yok. Ya, Tufu modunu alıyorsun. Yani böyle bir ekran çıkıyor iPhone'larda.
Yeşil.
Ha, profesyonel servis ekranı. Bu ekran çıktığında cihazın içine girmiş oluyorsunuz. Şimdi tekrar Tufu modu almayla uğraşmıyorum.
Hayırlı olsun.
Bunu alan arkadaşlar herhalde Tufu moda geçirir bunu. Şimdi bu çıktıktan sonra e, burada da gördüğünüz gibi pembemsi bir şey çıkıyor. Cihazı oku diyebiliyorsunuz. Doğru diyorum değil mi? Ha.
Tesbih çok engelliyor.
Ha. Şimdi diyor ki okuduğunda cihazın işte Wi-Fi adresi ve benzeri M A C adresleri, işte bir de gigabyte, otuz bir gigabyte. Farz edelim Wi-Fi adresi ya da S N'si bu cihazın bir şey oldu, bozuldu, çöktü, bir şey oldu. NAND'ı sökmeden bunu yazabilirsiniz. Asıl amacı bunun neydi ama? Yani NAND'ın içindeki bilgileri tekrar yazıp değiştirebilirsiniz. Rengini, şusunu, busunu, işte Wi-Fi adresini hepsi. Asıl amacı bunun çıkış nedeni şuydu.
<laughs> Anlık life.
Unlock Wi-Fi. Buna tıkladığınızda direkt bunun Wi-Fi'si unlock oluyor arkadaşlar. Bunun Wi-Fi'sini ondan sonra bozulursa istediğiniz kadar değişebilir. Bunun için de NAND'ı sökmeye ihtiyaç duymazsınız. Bu özelliği bu. Bir de diyelim burada herhangi bir yazıyı değiştirdiniz. Şu an bunların hepsi yazılı, onun için değiştirmeyeceğim. Yani şunu şuradan işte dördü buradan silip beş yapıp işte write selection yaptığınızda otomatik olarak ne oluyor? Onun da e, S N'sini değişmiş oluyor. Tabi bunu beş yapıp write dersem bu cihaz açmaz. Elma logosunda gider gelir. Çünkü bunun fabrika çıkış S N'si dört. Yani zaten bir şeye tıklamadıktan sonra sorun yok. Buradan seçtiğiniz herhangi bir şey yazıp ya da tümünü seçebilirsiniz programda. Başka ne var? Başka bu cihazı e, write yani e, yaz. Nereden? Bu bilgileri müşteri getirdi size. Bunun farz edelim siz daha önce backup yedeğini aldınız. Yarın bir gün bu çarpı alır, bir şey alır. Ee, işte bir yere e, NAND'la alakalı bir sorun olur diye hazır bende dursun bu müşterimin yedeği deyip buradan yedeğini alabilirsiniz. Sonra NAND'ı bozulur bir şey olursa tekrar e, S N'sini falan öğrenmek için para vermenize gerek yok. Sizde olan hazır yedeğini geri yükleyebilirsiniz. Ee, içindeki bütün bilgileri silebilirsiniz. Ve son bir özellik eklemişler buraya arkadaşlar. Görebiliyorlar mı?
Hı hı.
Commandos. Burada bu özellik yoktu. Bu yeni versiyonunda var. Bu özellikte de Turn Off Japonya Kamera Sound.
Yani Japonya'daki kameranın sesini kıs mantığında bir yazı çıkmış buraya. yedi sekizler için ve Kore. Ee, bunun nedeni ne arkadaşlar? Bunun nedeni de e, Kore'de ve Japonya'daki iPhone'ların sessiz konumda olmalarına rağmen kameralarından fotoğraf ya da video çektiklerinde ses geliyordu. Bunu e, sadece Japonya ve Kore için geçerli telefonlar için konuşuyorum. Türkiye'de böyle bir sıkıntı herhalde yok bildiğim kadarıyla. Telefonlarının sesini kesmek için bir yazılım geliştirdiler. Nedenini bilmiyorum. Japonya'dakiler niye sessizken de kamerasından ses çıkıyor. Onun nedenini bildiğim yok. Ama öyle bir özellik koymuşlar. Buraya tıklayarak o tip telefonların, hadi kendi müşteriniz de olabilir, yurt dışından telefon almış olabilir, diyebilir ki bundan şak şuk ses çıkıyor devamlı. Onu da e, durdurma ya da işte iptal etme seçeneğini eklediler yeni versiyona. Yeni versiyona başka neler eklediler arkadaşlar iBox'ın? Yeni versiyonuna dur şuradan cancel yapalım. Şuraya yeni versiyonuna kamerayı alayım şuradan. Kapıyı kapatır mısın? Yeni versiyonuna arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi normalde X'e kadar vardı. sekiz, sekiz plus yedi diye iniyordu. Buradan aşağısı yoktu. Görmüş olduğunuz gibi altı e, iPhone X e, şey iPhone S E'ye de eklediler telefona. E, ayrıca aşağı doğru indiğinizde gördüğünüz gibi iPad mini'leri, e, iPad'ları tablet versiyonlarında eklemiş oldular. Buraya kadar ama aşağı kadar inelim. Sizde de bunlar eklendi. Yani görmüş olduğunuz buradaki tüm modellerin NAND bilgilerini okur, içeriğini değiştirir, Wi-Fi'sini unlock yapar ya da bozulmuş herhangi bir sektörün e, şeyini, S N'sini, işte M A C adresini filan fıstık düzeltebilirsiniz. Rengine varınca. Buradan görmüş olduğunuz gibi e, iPhone yedi bunu değiştirebilirsiniz. İşte Black'tı, White'tı filan. E, NAND'ı sökmeden neredeyse NAND'ın içindeki tüm işlemleri yapmaya yarayan bir program yapmışlar ama milletin kullanabileceği normalde asıl tek ihtiyaç şu. Önceden bir Wi-Fi değişikliği için bütün anakartı Wi-Fi'sini de sök, NAND'ını da sök, işte bir daha onu oradan unlock yap, geri kalıpla filan tak. İşi bitti. Sadece Wi-Fi entegresini kaldır, yenisini tak. Şu düğmeye bir sefer dokun, olay oldu bitti. Cihazın e, bu moda girdiğini bak gördüğünüz gibi iPhone'da mor ya da böyle bir yeşil e, profesyonel servis ekranı çıkıyor. Bunu da Görmüş olduğunuz İBOX bu işe yarıyor. Başka hiçbir işe yaramıyor şu anlık demeyeyim ama gerçekten bayağı işlere yarıyor. İBOX'ın tanıtımı da böylece bitmiş. Bu haftalıkta size yeni bir cihazın videosunu anlatmış oldum. Yazılımını anlatmış oldum. Nereden indireceğinizi, nasıl kuracağınızı hepsini de görmüş oldunuz. İyi İBOX alanlar için Türkçe güzel bir anlatım oldu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyeceğim. Tabi şu an personelim beni sattı gitti. Kamera nereye çekiyor tam bilmiyorum ama inşallah beni çekiyordur. Hoşçakalın diyeceğim size. Bir sonraki güzel, bilgili, eğitici bir videoda görüşmek dileğiyle. Tüyo olarak da şunu verebilirim. iPhone X dokunmatiği çalışmayan bir tane cihazımız var burada. Yarıya sökülmüş. Bunu e, fırsat bulursam, önümde bir sürü cihaz var. Onu boş zamanda yapacağım size video çekebilmek için. Fırsat bulursam onun katmanlarını ayırmayı, tekrar kalıplamayı, e, katman arasındaki büyük ihtimal e, çatlaklardan dolayı oluşuyor dokunmatikteki arıza yüzde seksen. E, bir ayıracağız beraber inşallah, videoda çok uzatmayacağım çünkü arıza artıp gidebiliyor ama en basitinden katmanı nasıl ayrılır anakart ikiye, tekrar nasıl birleştirilir videosu çekmeye çalışacağım size. Ee, normal kullanıcılarımıza, normal kullanıcı, normal abonelerimize de, tamirci olmayan abonelerimize de ve diğer bayilere de, tamirci olmayan bizi izleyen diğer bayilere de kısa bir video çekeceğim şarjlarla, bataryalarla alakalı. Ee, takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.